Bundan on on beş sene önce çalışıyorum Giresun'da. Bizim Tominalan beraber. Neyse bir tane yaşlı bir adama, koyuncu adam koyuncu yaşlı. Aynı bu şey rahmetli Acemiron Vaydaga gibi.
Vayla.
Neyse böyle kıl çorapları onda, koyuncu pondulu onda. Baktım Feyzi her gün yeni elbiseyle beraber çalışıyor. Hiç buradan köyden alı gitmedi o elbiseler. Kömlek, kumaş pondul, kö- kömlek, kumaş pondul, kumaş ceket.
Günlük yiyor dayı.
Bir tek ayakkabısı yok, tamam mı? Altında sarı potlar.
Günlük çıkar
Yedesenin ayakkabıları, kara lastik. Bir, diyelim bir on giyi de kürlemeyi de harç vuruyor şey. Yarın aynısını giymiyor. Dedim o abi elbiseleri ne, nereden alıyorsun? Dedi orada Sarender'de dedi dünya elbise var. Ya bu <laughs>
Bizim Sarender mi?
orada Sarender dedi dünya elbise dedi orada ipti asılıyla dedi. Ha bu Emice dedi abi evin sahibi dedi dedi bak istediğin kadar alabilirsin. Giden de eve de gidebilirsin. Neyse dedim bana da verir mi? Dedi ki diyor gel de al. Neyse gittim ben de giydim oradan bir mindan. Tabi tamam ben bir tane aldım onu bir hafta giyerim onu. Neyse Feyzi gene devam ediyor. Yeşil gömlek, yeşil ceket, yeşil bondul. Sadece kunduralar yok. Aynı ya bu. Neyse abim dedi ki oğlum nereden alıyorsun onu? Dedi ya burada dedi ya ayıptır yani. Bir takım giydi dedi. Olsun giysin. En son geldik sofrada yemek yiyoruz. Ama bu devam ediyor. Adamın on beş yirmi gün işine gidiyor. Her gün başka başka giyiyor. Bir giydiğini bir daha giymiyor. Bir marul salatası ettiler de marul böyle kaldırıyorsun ha bu kadar acılıyım marul. Neyse dedi abim şey ki adama Emice dedi. Ha bu uşak dedi ya Sarender'de elbise bir ama her gün bir takım elbise giyiyor. Takım elbise lan çalışıyor burada kran tuvalet. O da böyle tik tik diyene dedi olsun giysin dedi uşağım. Onlar dedi kimse almıyorlar oradan. Bu Sarender'e dedi bu köyde elen adamların elbiselerini toplayıp getir yine buraya yığaylar onlar. Etti Feyzi'ye böyle. Marula böyle asılıya buradan şey kaşık ağza gider etti böyle. Tak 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 tak. <laughs> Aynı ama. Baktım on beş gün onu giydi o tişörtçü. Aldı böyle çarşambadan giydi gel diyor. Dedim ya ne oldu gördün mü? <laughs> Gelmiş adamların elbiselerini topladılar oraya. Giresun'da oluyor bu. Her gün bir takım elbise giyiyor çalışıyor. Tabii çalıştıracak patpadı ya. Orada kablolarla uğraşıyor. Nasıl görüyor sarhoş. Şey ayarlar. Osman bir tarafında, ben bir tarafında bindik rın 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 geldik Osman'ın oraya. Yani akşam bozu yeni düştü karanlık. Tabii girdik eve, ola içecekler. Evde içecekler. Dedim böyle böyle. Dedi, bana da diyor ki dedim ben içeceğim, ben acım, ben eve gideyim yiyeyim bir şey. Osman dedi ben yediririm sen, dedim yok ben eve gideyim yiyeyim bir şey gelirim. Ben hemen çıktım bir şey ettim pat pat orada çalıştırdım evin başında. Ha, orada döndüm. Kodum yola. Geldim eve karnımı iyi bir doyurdum. Kapıda yoluna orada duruyor pat pat. Babam dedi nedir abi dedim abi pambağın ilminin. Ulan şu da ver adamın makinasını motorunu devirirsin onu. Ben durmayayım oradan. Geldim bunların oraya. Korna morna yok orada. Ha böyle gidiyorum. Ha, Burada döndüremiyorum onu. Geri vitesine koyamıyorum onu. Bin diyor. Va, ti kanka ne güzel gidiyor.
Geliyor viraja verme lan bile çeviriyor onu tabii.
Bozuldu, bozuldu. Garajın orada bozuldu.
Burada bir pozuldu çalışma. Buradan aşağı ben saldım onu. Dedim abi Yılmaz Emrecan'ın altı yüz var ya Nagadir'in altı yüz. Ha oraya çıktım çıktım çıkamadım ki vereceğim onu. Çıkamadık tabii oraya. Zaka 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 değil kopayı mafsal. Bir şey ettim oraya düşürdük onu çıktık çalıştı diyor onu. Yaklaştı bize Yüksel Hoca'nın Yunus. Gidiyoruz abone oraya şey almaya. Tabii ondan öncesinde peynir var masada rakı içiyorlar peynirle bile. Dedim ben size bir şey yapayım ama ayakta duramayla. Aldım peyniri kestim bardağın içine koydum. Döktüm o rakıyı. Aldım çatalı ezdim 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 onu böyle. Kaldırın diyorum tipi kara vurun. Kaldı öyle peynirle. Vur öyle neyse. Dediler ki mümini açtıracak yani rakı alacak. Olsun haydi bakayım ben de bunlarla bile pindik. Hep sarhoş olar. Ben içmiyorum. Onlar hep sarhoş. Ben oturduk Yunus'la beraber şey arka kasaya.
Yunus da sizler.
Çakacak, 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 çakacak böyle. Neyse. Vurduk Mirano garı döndük tam Abonoğur yoluna. Eniyorum altına makineden, pat pattan, duvardan varıştan alıyorum taşı. Pat pat gidiyor ya arka tekerin altına koyarım onu. Osman arkada oturuyor böyle değil mi? Hiç kimsenin bir yerden haberi yok. Ediyor böyle taş takılı ya teker. Kalkıyor bu Osman ediyor böyle. Ha diyor ya ha bu makinede bir şey var ya lastik mi patladı? Böyle bir şey ettik şeye düştük. Oraya düştük. Döndük geliyoruz. Dedim süreyim onu ben. Neyse yanaştım. Vermiyor onu bana. Bir şey etti çalıştı diyor gene gene. Osman oturuyor bu sefer sol tarafta. Üstten aşağı gelip tepe tarafına. Dedim o Hilmi abi az daha o yandan git. Geçiyoruz tepeden aşağı. Yani öyle ortalama tam duvar tarafına git. Gidiyor. Üstten aşağı daha mizmilem tikenleri var ya.
Mizmilendi.
O duvardan aşağı astı böyle.
E ama.
Yanaştı yanaştı o tarafa ya makine kanala. O mizmilem tikenleri Osman'ı buradan monttan aldı. <laughs> Ha böyle Osman'ı aldı tiken. Vay diye böyle. Tudama hep el patlattı ellerini. Bir şey ettik oradan dedim ver bana makineyi ben süreceğim onu. Buradan makineyi aldım bundan bunu tuttuk Hilmi tam sarhoş düştü.
Komalık.
Komalık aldık arkaya Osman abi dedim geç arkaya arkadaşımın yanına. Osman abi oturuyor orada böyle yaslandı böyle ha bu kadarcık bir şeyci kasacı var dedi. O diyor ya Hilmi'nin kafası Osman'ın kucağında. <laughs> Yunus'la bile oturuyor Yunus'u diyor bak daha hızlı bas kanka sanki Peugeot sürüyor gitmiyor ki. Ha o çatı aşağı pis aldım onu. Egzoz ha bu kadar bir egzoz var onda. Çinak çıkıyor oradan var ya. Yakay Osman'ı sinakla. Çinak gidiyor Osman'da soyunuyor. Dedi la kütük. Ha ondan kara duman çıkıyor. Dedim ha devirli vuruyor fırını çıkar. Tabi vardı küttük uskola evini bilmiyor.
Evet.
Diyorum Osman'a ki soruğa nerededir evi de ona göre program deyip ben bilirim haydi. Vardık çıktık yanlış eve girdik adam kovdu bizi. Ataca attı bizi tüfekle.
İyi bir iyi vurmadı sizi.
He, neyse bir o kargı eviymiş gittik oraya. Makineyi istop ettik.
<laughs> O zaman vurdu bir tokat.
Dedi Osman ki Pragayım onu ben eve girdik onun aldı gitti. Biz girdik Sarınder'in altında ağaçları var ya altında ne şey tiriyor. Oradan ben böyle bakayım. Sarınder'in altında da böyle şeyler var da böyle böyle çıkmalar.
Evet, evet. Evet.
Ha böyle bakayım ki ya yan tarafta da. Diyorum pis pis. Diyorum duyurma beni değil mi? Neyse içeride televizyon çalay. Bir iki dakikalı.
Tak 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 baktım Osman kapıya vurdu ama Hilmi ya böyle tuşu yapıp böyle değil, dik dur diyor. Yani anlaşılmaz sarhoş diyor. Anlamayacağım öyle. Neyse karı açtı kapıyı. Kapının kenarında da bir tane süpürge duruyor. Bir süpürge, süpürge parçalandı. Üstten aşağı geçirdiler bir şey, çorap diktiler onu. Tam detaylarına kadar.
Evet.
Etti ya böyle yenge ben yani yanlış bir arkadaşı değilim bunun. Aldık geldik bunu buraya. Dedi ulan ne yanlış arkadaşı, süpürge geldi Osman. <laughs> Oradan aşağı bir merdivenler geliyor. Peki sen bilmezsin ama bunlar iyi biliyor merdivenleri. Peki de var orada dört yüz basamak merdiven.
Oo.
Ha o merdivenleri var ya sekiz sekiz atlayırız biz. <laughs> Geldi kendi altına. Peki Osman gelecek. <laughs> Osman dolanıyor ve yolu. Bilmiyor merdivenleri.
Ya böyle.
Öyle bir anımızda geçti.